Söz Taraftar'da programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Fenerbahçe'miz bu hafta Gaziantep'le karşılaşacak. Biz de öncesinde Kadıköy'de taraftarımızın yorumlarını ve skor tahminlerini alacağız. Merhabalar, bu hafta takımımız Antep'i ağırlayacak. Neler söylemek istersiniz? Sizce maç kaç kaç biter?
Ben sonuçtan daha çok Fenerbahçe'nin birlik ve beraberlik içinde olmasından dolayı o kadar çok mutluyum ki bunu kelimelerle anlatamam. Biz galip gelsek de gelmesek de Arma'nın bu kadar güzel bir şekilde alkışlanması, bir araya gelmesi, insanların stat'tan mutlu çıkması, herkesin güler yüzlerinin gülmesi, bir arkadaşımız sakatlandı hastanede, herkesin onun yanına gitmesi bence bu sonuçlardan daha çok önemli. Ama biz Antep'i yeneriz tabii ki. Önemli olan sonuç değil, önemli olan birliktelik. Ben o yüzden Fenerbahçeli arkadaşlarım ve kendimi kutluyorum.
Peki geçtiğimiz, farklı yendiğimiz Rizespor galibiyetini nasıl değerlendirirsiniz?
Fenerbahçe. Ben 6-0 olmasından dolayı bir de geçmişe dayanan bir hesaplarımız vardı. O konudan da çok mutluyum. O Rize'de o kurşunlanma olayından sonra o Rize'de böyle güzel bir neticeler almaktan dolayı çok mutluyum. Biz kalemimizle cevap verdiğimiz için, ayaklarımızla cevap verdiğimiz için çok mutluyum. O yüzden Fenerbahçeli olmak başka bir şey. Anlatamam.
Fenerbahçe'miz Antep'i ağırlayacak. Neler söylemek istersiniz? Sizce skor tahmininiz var mı?
Vallahi tahminim var. Erol Hoca zaten bizim eski teknik direktörümüzdü. Alanya'dan geliyorum maç için. Ya yeneceğiz yani. Başka çaresi yok. Yani bu saatten sonra Fenerbahçe'yi kimse tutamaz yani. Hakemler eğer bir şey yapmasa her zaman olduğu gibi yine devam edeceğiz yani.
Kaç kaç bitecek maç?
Vallahi 3-0 Serdar Dursun, Valencia. Ondan sonra Arda'dan bir gol bekliyorum. Yani Arda efsane. Ona söylenecek kelime bulamıyor. Zaten Alanya'da en çok onu destekledik. Ne kadar Fenerbahçe olsam bir yanımda Alanyasporlu. Orada yaşıyorum. Oranın ekmeğini yiyorum. Ama gönlüm her zaman Fenerbahçe.
Fenerbahçe'miz bu hafta Antep'i ağırlayacak. Neler söylemek istersiniz? Sizce maç kaç kaç biter?
Valla Fenerbahçe sonradan açıldı. 5-6 maçta olsa biz şampiyonduk. Gerçekten. Antep'i biz rahat yenir. Artık bu kuzeyden esen bir rüzgar gibi. Rüzgarı arkamıza aldık gidiyoruz.
Skor tahmininiz var mı?
Skor tahminim yine bir üçleriz. Yani hani üçlü çeker gibi. Oley, oley, oley gibi.
Favoriniz var mı? Kimden gol bekliyorsunuz?
E, Küçük kahramanımdan bekliyorum.
Arda Güler.
Arda'mdan aynen. Yeni sezona yenilenmiş şekilde başlıyoruz. Korksunlar. Bakın boğamız bile yenileniyor. Fener'den korksunlar. Boğamız bile yenileniyor yani.
Röportajımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Esnafımızla buluştuk. Merhabalar.
Merhabalar efendim. Öncelikle güzel bir maç olmasını diyoruz. Gelecek seneyle alakalı genç çocukların, Arda'ların çıkmasını istiyoruz biz.
Sizce maç kaç kaç biter?
3-0 biter.
Golleri kimlerden bekliyorsunuz?
Vallahi kalbimiz Arda'dan geçiyor ama ötekiler önemli değil. Arda.
Fenerbahçe bu maçı da rahatlıkla alabileceğini düşünüyorum. En 3-0 skor olarak belirliyorum.
Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Gol olabilir. Rossi, İrfan Can olabilir, Mert Hakan olabilir. Yani 3-0 olarak biteceğini düşünüyorum yani kesin. Güzel bir ivme yakaladı takım. İnşallah devamı gelir.
Evet sevgili izleyenler, şimdi Kadıköy'de dönercideyiz. Esnafımızla birlikteyiz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, teşekkürler.
Size sormak istiyorum. Antep'i ağırlayacağız. Neler söylemek istersiniz? Maç kaç kaç biter?
3-0 biter diye düşünüyorum. Serdar ve Arda'dan gol bekliyorum. İnşallah iyi bir maç olur.
Geçtiğimiz Rize galibiyetini nasıl değerlendirirsiniz?
Çok iyi buldum. Takımı çok beğendim. İsmail Kartal geldikten sonra takıma bir hava geldi. İyi bir değişim oldu.
Antep'le karşılaşacağız. Sizce maçımız kaç kaç bitecek?
3 olur bizim olur.
Favoriniz var mı? Kimlerden bekliyorsunuz gol?
Valencia. Arda'dan da bekliyorum duruma göre. Fenerbahçe'nin otobüsü kurşunlandı karayolunda. Hunharca, vahşice hala çıkmadı ortaya. Ama Fenerbahçe'nin otobüsünü karayolunda gayet sevgi dolu, insanen kesen, durduran ilk kişi benim. 1987 senesi Zonguldak'ta. Ve rahmetli Serkan Acar kafile başkanıydı. Otobüsün içine aldı beni. 15 dakika konuşma yaptım. Rıdvan Dilmen'in ilk senesi Fenerbahçe'de, İsmail Kartal'la Abdülkerim'in de son senesi. 87 aylardan da sonbahar.
Antep kapanır gibi geliyor bana. 1-0 veya 2-1 biter gibi geliyor. Çok fark olmaz gibi geliyor.
Gol beklediğiniz biri var mı?
Serdar atar. Serdar'dan bekliyorum. Bir de İrfan'dan bir frikik veya uzaktan bir şut bekliyorum bu maçta.
Fenerbahçe'miz şu anda çok iyi gidiyor. Geçtiğimiz haftada Rize'yi çok güzel mağlup ettik. Neler söylemek istersiniz?
Allah bozmasın diyorum. Kuvvetli bir oyun oturtturduk. Bundan sonra da aynı oyunla devam ederiz inşallah. Gençler var. Umutluyuz, mutluyuz diyorum.
Fenerbahçe'miz zaten formda İsmail Kartal'la birlikte. Bu maçtan 3 puan alacağımıza eminim ben. Ben de gollerin Rossi ve Serdar Dursun'dan geleceğini düşünüyorum. İkisinden birisi 2 gol atabilir.
Fenerbahçe'miz Antep'le karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
3-1.
Senin tahminin var mı?
4-1.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Arda.
Geçtiğimiz hafta da Rizespor'u 6-0 yendik. Çok güzel bir galibiyet aldık. Neler söylemek istersiniz?
Keşke biraz daha öncesinden bu ivmeyi kazansaydık çok daha farklı olabilirdi lig. Ama gönlümüz kazansa da kazanmasa da her zaman takımımızda.
Sevgili izleyenler, Söz Taraftar'da programıyla karşınızdaydık. Fenerbahçe'mizin Gaziantep'le oynayacağı karşılaşma öncesinde Kadıköy'de taraftarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini sizler için aldık.